Merhaba hanımlar, tekrar sizlere namaz örtüsünün dağını başlamayı göstereceğim. Bunun için bunlar çiçeklerimiz. Çiçeklerimizi şöyle kenara bırakıyorum. Bunu ayarlamış olduğum çengelli iğneyle. Ben ipimi bu şekilde takıyorum arkadaşlar. üç kat. Bir dağ için üç metre ip kullanıyorum. üç metre ip yeterli oluyor. Bunu da böyle içinden geçirerek daha önce de anlatmıştım. Bu şekilde üç metreyi kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunun ayarını şöyle bir ip bittikçe çekerek yapabilirsiniz. Bunu yapmak için ayarlamış olduğumuz çengelli iğnenin zürafadan başlıyoruz. Bu şekilde. Tabii ipimiz biraz uzun olduğu için ilk sıralar biraz zahmetli oluyor. Bu şekilde ne kadar şey yaparsak, küçük zürafa yaparsak dağlarımız o kadar güzel olur. Tabii çengelli iğnemiz de düğüm oldu. Ben bunu ipi koparmamak için, bir seferde dağı bitirmek için bu şekilde yapıyorum. Başını iki defa doluyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Benim dağlarım yirmi beşli. Siz zürafanıza göre ayarlayabilirsiniz. yirmi dörtlü olur, yirmi üçlü olur. Genelde tek rakam sayı, sayı üzerine yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Çoğu arkadaş bunu biliyordur ama bilmeyenler için tekrar yapıyoruz. Bazı arkadaşlar tek düğüm atıyorlar. Ben genelde çift düğüm atıyorum ve sadece kirpiklerde tek düğüm atıyorum. Ve bazı oyalarda gerektiği zaman tek düğüm atıyorum. Bu şekilde diğer çengelli iğneye kadar bunu devam ettiriyoruz. Evet, bu çengelli iğnemizi de çıkartıyoruz. Tabii bu araya girdiği için biraz zor çıkıyor. Bunu çıkmış sayarak döndürüyorum. Ve arkasını çevirerek buradan eksiltiyoruz. Şöyle bak yaparak eksilterek devam ediyoruz. Ben burayı devam edeceğim. Böyle bu şekilde her seferinde çevirerek birer tane eksilterek üç, iki, bir burada kesiyoruz. Ve dağlarımız bu şekilde oluşuyor.